Sevgili dostlar merhaba. Elimde bir antika var. Galiba bin dokuz yüz kırk beşlerden önce Nagasaki'ye, Hiroşima'ya atılan atom bombasından önce olması lazım. Tahminen. El yapımı Kosmos iki bin on yedi versiyonu. Her şey el yapımı. Sol sarım. Bir de bunun orijinal kamışı var üzerinde. bir seksen boyunda. Orijinal Made in Japan yazar. Adamlardaki tam teknolojiyi görüyor musun? İleri teknoloji. Yani Hiroşima'ya, Nagasaki'ye atılan atom bombasından önceki teknoloji. Biz bunu hayal bile edemezdik. Hayal bile edemezdik arkadaşlar. Ama adamlar yapmış yapacağını. En kralını yapmış. seksen yıldan fazladır belki de bu ürün. Siz dostlara tanıtmak istedim. Teşekkürler.